Bugün sizlerle portakallı revani yapacağız. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Tarif için gerekli olan tüm malzemeler videonun alt kısmında bulabilirsiniz. Şiremiz için 3 su bardağı şeker ilave edeceğiz. 1, 2 ve 3. 4 su bardağı su ilave edeceğiz. 2, 3 ve 4. Şekerimiz eriyinceye kadar ocağımızın altı açık kalsın. Şerbetimiz kaynamaya başladı. Şekerimiz biraz daha erisin, sonra kapatacağız. Şerbetimi şimdi kapattım, zaten hala kaynıyor. Şerbetimizi soğumaya bırakıyoruz. Şerbet soğuk, tatlımız sıcak olacak. Portakallı revanimiz için 2 yumurta, 1 çay bardağı şeker. Şimdi bunu çırpacağız. Ne kadar çırparsak o kadar iyi. Böyle zaten köpük köpük olmasına gerek yok. Çünkü pandispanya değil ya da pasta keki değil. O yüzden bu kıvam benim için iyi. Şimdi 1 su bardağı süt ilave ediyoruz. Biraz daha çırpalım. Şimdi ise irmik ilave ediyoruz. 2 su bardağı ve bu da diğeri. Şimdi çırpmayacağız. Sadece şöyle karıştıralım. Evet, şimdi unumuzu ilave edeceğiz. 6 kaşık un. 2, 3, 4, 5 ve 6 kaşık. Evet arkadaşlar, blenderdan geçirdik. Şimdi şöyle bir kıvam alacak. Borcamımızın her yerini şöyle yağlıyoruz. Her zamanki gibi şöyle yapıyoruz. Bunu 1001 yemek tarifinde diğer videolarımı izlediyseniz uygulamada ya da YouTube'da bunu neden yaptığımı biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız püf noktalara sizin için yine yazacağım. Borcamımıza ilave ediyoruz. Şimdi borcamımızın her yeri kapanacak şekilde şöyle yapalım. Böyle portakallı. Ben bu dikdörtgen borcamı tercih ediyorum. İsterseniz siz yuvarlak, dikdörtgen, kare, hangi borcamı isterseniz onu yapabilirsiniz. Fırınımızın en altına koyduk. Şimdi şuradan alt üste, buradan da 180 dereceye getirelim. Ben bunu çok seviyorum. Eskiden annelerimizde olurdu. Benim de komşum bana hediye etti. Çok severek kullanıyorum. Siz sever misiniz? Biraz biraz kabarmaya başladı. Arkadaşlar, tatlımızın ilk sıcaklığı çıktı. Şimdi şerbetini ilave ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bunun hepsini çekmesini bekleyeceğiz. Evet, portakallı revani tarifimiz bitti. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.